Şimdi sabah biraz daha güneş falan çıkınca şu devrilenleri topladım sağdan soldan. Yani şu an topluyordum. Şurada da sabah bir tane yumurta vardı. Bir tane de buraya yumurtlamışlar. Şimdi gördüm. Size video ile paylaşmak istedim. Muhtemelen bunu bugün yumurtladılar. <clears throat> Şu malzemeleri hep buraya uçurmuş şey, rüzgar. Bu da bugünün ikinci yumurtası. Ya bugünün ikinci yumurtası ya da dünün üçüncü yumurtası. Dün de iki yumurtladılar çünkü. Gerçi dünün yumurtası olsa muhtemelen kırılırdı dünkü yağmurlu rüzgarda. iki, üç, dört. Bir tane tavuk yok. Bir burada. üç, dört. O da muhtemelen şu an şeyde yatıyordur. Follukta. Ama her yer çamur, gidip bakmayacağım oraya. Yumurtaları bu şekilde biriktiriyorum. Birinci gün yumurtlayanlar. Birinci gün üç tane. İkinci gün iki tane. Üçüncü gün şu an için iki tane.